Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Ebubekir. Bu videomda sizlere otuz iki bit işletim sistemi ile altmış dört bit işletim sistemi arasındaki farklar nelerdir ve bu farklar performansa etki eder mi videosu ile karşınızdayım. Arkadaşlar şimdi bu farklara geçmeden önce sizlerden ricam kanalıma abone olarak, videolarımı beğenerek ve bildirim açarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıyeten yapamadığınız bir şey olursa da hem yorum kısmında belirtebilirsiniz ya da açıklama kısmında bırakmış olduğum hem Discord'un hem de Instagram linkleri mevcut. Bana ulaşacak sorularınızı sorabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, bunlar arasındaki en büyük fark bellek farkı. Bu bellek farkı aklımızda bulunsun. Şimdi bellek dediğimiz RAM arkadaşlar. Şimdi otuz iki bit bir işletim sistemi kullanıyorsunuz diyelim. Eğer dört gigabaytlık bir RAM'iniz varsa bu otuz iki bit işletim sistemi için yeterlidir. Ama sizin sisteminizde dört gigabaytın üzerinde sekiz, on altı, otuz iki, yüz yirmi sekiz artık bu yüksek olan rakamlar üzerinde bir RAM'iniz varsa bu otuz iki bit işletim sistemi size arkadaşlar sadece dört gigabaytlık bellek frekansı verecektir. Bu otuz iki bit aslında bize kısıtlanmalı olarak performans veriyor. Şimdi performansın etkisi zaten burada belli ediyor arkadaşlar. Diyelim ki altmış dört bit bir işletim sistemi kullanıyorsunuz. altmış dört bit bir işletim sistemi kullandığınız zaman ne kadarlık bir RAM kapasiteniz varsa bilgisayarınızda kullanıyorsanız, yüz yirmi sekiz kullanıyorsanız yüz yirmi sekiz de veriyor size. Ama otuz iki bitte böyle bir şey yok. Ve bu da en büyük sorunlardan bir tanesini getiren performans etkisi oluyor. Diyelim ki siz en iyi oyunlardan bir tanesini söyleyelim şu anki misal olarak verdiğimiz zaman Valorant işlemciden beslenen bir oyun olsun diyelim. Şimdi bu Valorant'ta oynamış olduğunuz oyun içerisinde arkadaşlar ne kadarlık bir RAM kapasiteniz var diyelim, sekiz gigabaytlık bir RAM kapasiteniz var. Eğer otuz iki bit bir işletim sistemi kullanıyorsanız arkadaşlar bu Valorant'ta size dördün üstünde performans vermeyecektir. altmış dört bit kullanıyorsanız altmış dört bitte ne kadarlık sizin RAM'iniz varsa o ister dört olsun ister sekiz olsun on altı, otuz iki, altmış dört, yüz yirmi sekiz fark etmez. Ne kadarlık bir RAM kapasiteniz varsa o RAM kapasitesine kadar verecektir. otuz iki bit ile altmış dört bit arasındaki en büyük farklardan bir tanesi de bu arkadaşlar. Bellek. Zaten otuz iki biti ve altmış dört biti matematiksel olarak böldüğünüz zaman arkadaşlar ne kadarlık bir boyuta çıktığını da anlayabiliriz. Mesela otuz iki bit arkadaşlar matematiksel baktığımız zaman en büyük, e, bize vermiş olduğu bellek frekans boyutu dört gigabayt dedik ve matematiksel de dört gigabayt olarak çıkıyor arkadaşlar. Aynı şekilde altmış dört bit de arkadaşlar, yani bunu ne kadar bölebilirsek bölün yüksek bir rakamlar çıkıyor. on altı exabyte'a kadar çıkıyor arkadaşlar bunun boyutu. Yani dostlarım buradaki farkı artık siz ayırt edin. otuz iki bit ile altmış dört bit arasındaki en büyük farklardan birileri bu RAM arkadaşlar. Yani birisi dört gigabayt RAM'e kadar kısıtlama vermişken bir diğer arkadaşlar sizin ne kadarlık bir RAM'iniz varsa o kadarlık bir performans veriyor sizlere.
Dostlarım, benim anlatacaklarım bu şekildeydi. Umarım kısa ve özetle anlatmışımdır. Sizlere çok fazla detaya girmedim. Sizin aklınız kurcalanmasın diye. En temelinde bunu bilmeniz sizin için yeterlidir. Benim anlatacaklarım bu şekildeydi. Umarım anlattıklarım işinize yaramıştır. Anlattıklarım işinize yaradıysa kanalıma abone olarak, videolarımı beğenerek ve kanalıma abone olduktan sonra bildirim açarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıyeten yapamadığınız bir şey olursa da hem yorumlar kısmına belirtebilirsiniz ya da açıklama kısmına bırakmış olduğum hem Discord'un hem de Instagram linkleri mevcut. Bana ulaşacak sorularınızı sorabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.